Aittir. İnşallah öyledir yani adam öldürüldüyse çıksın ki dahli olan herkes de tutuklansın.
İnşallah çıksın.
Manisa Turgutlu'daki Geren mevkiinde bir insana ait kafatasını bulan çiftçi ise Yahya Keskin'di.
Geçen sene Mart ayıydı yanılmıyorsam yerlerin etrafını sürüyorduk. Sürerken orada yol kıyısında hemen gördüm.
Tam olarak bize gösterebilir misiniz? Tam bulduğunuz noktayı.
İşte bu kıyıları sürüyordum. Burada böyle otların içindeydim. Bir baktım orada kafatasını gördüm. Böyle dişlerinden fark ettim. İndim baktım bedene ait herhangi bir şey yoktu. Hatta jandarma da geldi. Buralara baktılar dedi belki başka parçalarını da buluruz. Kepçeyle gelip buraları kazdılar da ama herhangi bir şey yok.
Yahya Keskin bulduğu kafatasının ya hayvanlar tarafından oraya taşındığını ya da bölgeyi bilen biri tarafından atıldığını düşünüyor.
O kafatasını da yani muhtemelen ya yabani hayvan getirmiş ya birileri atmıştır buraya. Yani bir insan eğer atmışsa onu da buralardan bilen biridir yani. Böyle herhangi rastgele gelip de buraya yok.
Aslında kimseyle karşılaşmayacağını bilen biridir.
Aynen yani buraları bu yolları bilen biri. Çünkü bu yolun oradan girip de buradan çıktığını bilen biridir yani.
Peki Mehmet Karahan'ın yaşadığı ve ortadan kaybolduğu ilçe merkezinden Geren mevkiine ne kadar sürede ulaşılabilirdi?
Bu yol nereye çıkıyor?
Buradan gittin mi iki ay ayrılıyor yol. Biri bak o otoban gördüğünüz otoban dibine çıkıyor. Birisi oradan asfalta çıkıyor. Bu yol işte kurutma kanalına çıkıyor da kurutma kanalına oradan kasabaya gidiliyor.
Burası peki normalde işlek bir yer midir? Buradan çok araba geçer mi?
Yok fazla araç gidip gelmez burada. Traktörler gider gelir.
Tam da senin bahsettiğin ovada.
Ben bilmiyorum dedim ya o ovaya gittiğini yani diyor. Ben traktörle gitti biliyorum. Çünkü o gün ben Ala tarafına giderken telefonla konuşuyordu. Traktöre getir sade diye.
Kime söyleyebilir traktörü getir diye?
Telefonda konuşuyordu. Bilmiyorum, arkadaşlarını söylüyordu.
Kimdi arkadaşları mesela?
Adını söylemiyor.
Böyle yabancı insan buralarda zor yani. Zaten gördün mü şüpheleniriz yani acaba hırsızlık için mi bir şey için mi gelmiş diye. Çünkü hep bildiğimiz insanlar gider gelir.
Bu yol nereye çıkıyor şimdi sağdan? Yok.
Merkeze kadar gidiyor burası bu yol. Bir 15 dakikada gelinir gidilir arabayla yani.
Kaç kilometre burası?
12 kilometre.
O arkadan merkeze ne kadar sürede varırız?
Buradan daha uzun. Buradan bir 20 dakika sürer yani.
Buradan gelmek isteyen kişilerin geçebileceği tek yol burası, burası.
Aynen. Buradan gelip buradan çıkarlar.
Peki kafatasının bulunduğu tarla Mehmet Karahan'ın cinayete kurban gittiği iddia edilen eve ne kadar uzaklıktaydı?
Kafatasının bulunduğu yer yani Geren Ovası mevkiiyle olayın yaşandığı ev arasında 26 dakikada buradan oraya ulaşmak mümkün.
Evet, yakın bir mevki.
Evet. Mesafe.
O yüzden de olabilir mi diye düşünmeden hani belki de kardeşinin kafatasıdır. Seni de hiç etkilemedi bu ha.
Bilmiyorum, hayır ben ona bakıyorum, etkilemedim değil, etkilemez mi?
Hayır bence sen hani orada olmadığını düşündüğün için hani hiç böyle falan.
Hayır etkiliyor, niye etkilemesin? Çıksın bir an evvel istiyorum ben de cesedi.
Şimdi eğer sen hani başka bir yerde olduğunu biliyorsan biz de bunun üzerinde böyle heyecan.
Hayır bilmiyorum, bilsem mi, keşke bilsem de şurada diye söyleyeceğim ben de.
Ama sen biraz canının istediklerini anlatıyorsun, canın istemediklerini anlatmıyorsun.
Hayır, işte demiyorum, yemin ederim öyle bir şey konuşmuyorum.
Ya şöyle bir şey düşünüyorsun sanırım Fatma Hanımcığım.
Hayır.
Sen şimdi bazı şeyleri söylersen seni de hani olayın içine çekecekler ve cezaevinde kalacaksın diye düşündüğün için bazı şeyleri doğru anlatmıyorsun.
Hayır, anlatıyorum.
Hani mesela kıyafeti giydirdim ama ben aman sakın ellemedim falan gibi. Hani onları öğrenmişsin. Aman dokunmadım etmedim ben işte giderken yoktum kimseyi görmedim gibi bir senaryo anlatıyorsun.
Hayır.
O zaman da işte o olmuyor. Uymuyor hayatın doğal akışına.
Tamam, ben gene yoktum diyorum. Yemin ederim ekmek Kur'an çarpsın yoktum yani.
Ölmeyi hak etti neden dedi telefonda.
He?
Kızıyla konuşuyordu. Ölmeyi hak etmişti o dedi. Neden demiş.
Kardeşin için mi öyle dedin?
Aynen öyle.
Hayır demedim öyle bir kelime.
Dayısı için.
Alalım arkayı, evet.
Al işte.
Kesinlikle.
Hı?
Hiçbir zaman söylemedim ben kızım öyle.
Söyledi mi Rukiye?
Ben söyledim onu o zaman.
Lafın arasında dedim ya, beddua da ediyordu bana. Lafın arasında işte ben sizin hepinizin arasında bir halt karıştırdınız üçünüz demek ki.
Yaptıysa bir şey dedim ki o da o zaman öyle şey yapar dedim.
Ne halt karıştırdınız ki böyle bu duruma geldi.
Çeker dedim cezasını dedim.
Beni mahvettiniz bilmem ne. O zaten ölmeyi hak etmişti o zaman filan gibisinden. Sonra arkadan bir daha bedduaya başladı zaten sinirle bana.
Niye ölmeyi hak etmişti Mehmet?
Dediğim gibi hani bir dediği bir dediğini tutmuyordu.
DJ Gezgin lakaplıymış bu arada, radyoda böyle bir program mı yapıyordu?
Evet. Program sunucusuydu. Ayrıyeten oranın müdüriyetiydi kendisi. Yayın yönetmeniydi ayrıyetten.
Evet
On numara bir insan.
Niye
şeyi de vardı.
Kendisi bambaşka bir insan yani.
peki ölmeyi hak etmişti? Allah rahmet eylesin, belli ölmüş de.
Bilmiyorum.
Niye ölmeyi hak ediyordu ablacığım?
Ben hiçbir şey öyle söylemedim diyorum. Ben söylesem niye kardeşimi şey yapayım? Beraber yolculuk, ondan beraber olmak isterim.
Şimdi bakın ben size şöyle söyleyeyim Fatma Hanımcığım. Şimdi buradan yoldan hani 100 kişiyi falan değil yani 1 milyon kişiyi çevirsek. Desek ki kardeşinin can çekişen kardeşinle 15 gün aynı evde yaşar mısın? Sonra öldükten sonra 6 gün aynı evde yaşar mısın? Sonra çıktıktan sonra da hiçbir şey yapmaz mısın desek. 1 milyonun 1 milyonu da öyle şey olur mu der.
Yaparım, niye yapmayayım?
Ama sen işte yapmamışsın ya. Zaten herkesin sana soruları da bu yönde, öfkesi de bu yönde varsa.
Evet.
Yani nasıl anlamıyoruz? Yani yan komşu da olsa olmaz da sen can çekişen kardeşinle 16 gün o evde kalmışsın. Sonra 6 gün adam ölmüş, tuvalete koydular diyorsun, kardeşinin cesediyle kalmışsın.
Evet. Evet.
Sonra diyorsun ki bak damadın diyor ki halıya sarılmış iki kişi diyorsun, bize halı yok dedin, sonra halı çıktı falan.
Ben halının arasını sarmışlar dedim.
Mutfakta diyor, bak mutfakta da halı varmış işte mesela o mutfaktaki halının üzerine yatırsaydın bari.
Fotoğraflar geldiği zaman ona ne diyecek?
Kendileri söyle. Cemal Durmaz kendisi söyledi ağzından. Sen halının arasını bana. Ben de dedim.
Sen biraz evvel de iki halıdan bahsettin hatta tek değil.
Evet, iki tane halı vardı.
Ha, iki halı dedin.
Evet, iki tane diyor.
İki halı evde olduğunu daha evvel yerde kup başka hiçbir şey yok diyordun.
Hayır, o gün de kardeşim, oğlan kardeşim getirmiş gelmiş. Abla dedi iki tane halı getirdim dedi. Hiç dedi kullanılmış dedi, yıkandı, yıkattım dedi. Onları koydum dedi. Daha alınacaklar var dedi.
Söylediklerin birbirini tutmuyor.
Alim sen o eve hiç girdin mi kardeşim?
Ne zamandan sonra?
2 defa 2 4 yani.
Yani olaydan önce
Hiçbir
Bir oğlan kardeşin getiriyor halıyı, bir
de olabilir yani olayla değil.
sözün
Evin
Şahin getiriyor halıyı.
birbirini tutmuyor.
içi kurulu muydu? Koltuk moltuk var mıydı?
Hep dolambaçlı yollara
Her şey var mıydı evde?
Vardı.
giriyorsun.
Müge abla dün
Gerçekleri kapatıyorsun.
Sonradan geldi diyorum bak.
koltuk moltuk yoktu demişti değil mi evde hiçbir şey? Kardeşime şu an sordum.
Hayır ben ne dedim ama bak sonradan geldi dedim.
Evde koltuk moltuk var mıydı? Hayır, olaydan önce yani. Olaydan sonra kardeşim bizdeydi. Vardı diyor. Dayalı döşeliydi. Dün demedim annem bak. İnanın ki benim bunu söylemem çok zor.
Hayır ben ama bak ne dedim dün koltuklar sonradan geldi diye
Ha?
Benim için bu çok zor.
söyledim dedim ya.
Annesini bu şeyle itham etmek benim için çok zor. Ama bir gerçek. Benim için bir normal insan da olsa benim canımı acıtırdı bu. Gerçekten. Dün yoktu dedi. Kardeşime soruyorum. Bak olayla bir ilgisi yok kardeşimin. Var mıydı? Daha önce hani girdiğinde vardı diyor. Niye yoktu dedi.
E bak vardı diyor işte oğlu.
Hayır ben ama dün ne dedim size vardı dedim. İki koltuklar vardı sonradan geldi dedim ben size dün.
Sonradan geldi demedi mi? Ama vardı. Benim kardeşim sonraki o zamanlar yanımdaydı.
Müge abla.
Kanıtları da var işte fabrikada. Benim yanımdaki olan çocuk oraya sonradan gelen mobilyaları nasıl görebilir?
Müge abla şöyle söyleyeyim. O zamanlar adam titiz olduğu için hiçbir koltuğa dahi oturtturmuyordu. Mutfakta, sandalyede oturtturuyordu. Başka hiçbir yerde oturtmuyordu. Ne doları sokuyordu.
Kimi?
Ben bir ara gittim de Cemal beni de oturtturmadı.
Seni mi oturtturmuyordu koltuklara?
Oturtturmadı. O zaman da abim, ben, annem, dayım hepimiz bir ara gittik. Dedim böyle hayır.
Annen oturabiliyor muydu koltuğa?
Annem de oturmuyor mutfakta sandalyede. Hatta o fotoğraflarda şöyle söyleyeyim. Mutfakta dayım ayaktayken çekildi iki tanesi. İki tanesi yerde otururken Cemal Bey
Ha bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz abin, sen, annen, dayın gidiyorsunuz o eve.
evet.
Sizi koltuğa oturtturmuyor mu?
Hayır. Mutfakta her şey mutfakta konuşuldu. Ondan sonra orada konuşulanlar oldu. Ondan sonra mutfaktaki yerdeki halı
Ama sen biraz kalmışsın onlarda.
yok kalmadım.
Sen kalmadın mı hiç?
Kalmadım hiç. O evde hiç kalmadım.
Diğer evde kaldın ama.
Kendi evimizde kaldım.
Orada oturtuyor muydu koltuğa falan?
Orada oturuyorduk. O Cemal Durmaz gelmiyordu oraya. O eve hiç gelmedi. Anneannemin evine geldi. Orada birkaç defa gördüm. Orada tanıştık zaten Cemal Durmaz'la. Ondan sonra
Peki annenle nasıldı ilişkileri?
annemle hiç konuşmazdı. Öyleydi. Ben gittim de anneanneme.
Annen niye oturuyordu peki onunla?
Hayır, hiç görmedim.
Hayır, annen niye oturuyordu işte yani adamla o zaman? Adam hiç konuşmuyordu etmiyordu.
O zamanlar mı?
O zamanlar ne zamanlarsa işte çocuğum biz nereden bilelim ne zamanları anlattığınızı?
Anneannemle kaldığımda hiç görmedim oturduğunu.
Tamam artık şimdi gittiniz ya bu yeni evdeyiz artık bu cinayetin işlendiği evdeyiz.
Cinayet evini bilmiyorum. O zamanlar yoktum.
Ya orada annenle yaşamıyor muydu? Oturmaktan kastı o Müge Hanım'ın sana. Orada birlikte yaşamasından bahsediyor.
O zamanlar yoktum ben.
Ha sen yoktun.
Evet,
Bizim yanımızdaydı.
Görmedim.
Şubat ayında dayımı radyoda dükkanında gusül abdesti aldıktan sonra, banyo ettirdikten sonra
Dur şimdi neyse şimdi oralara girmeyelim tamam dur onu o röportajı izlemedik. Ben başka bir şey soruyorum siz başka bir şey anlatıyorsunuz.
Neyse ben şu bir kızı bir şey hanımefendiyi bir izleyeyim mi? Böyle de isim vermek istemene de bir isim bari takalım ve onu konuşalım. Ne diyeceğimi bilemedim. <coughs> Görgü tanığı diyelim. İşte siz bu görgü tanığıyla bayağı bir samimisiniz anladığım kadarıyla normalde.
Evet.
Heh. Sen sonra bir tane de adam buluyorsun neredense. Sonra bu kadının telefonunu da ona vermişsin. O kadar da samimisiniz.
Evet. Evet.
Niye veriyorsun mesela bu kadının telefonunu başka bir adama? Sen para karşılığında mı ablacığım?
Hayır.
Niye? Şey o sevap olsun diye mi?
Hayır, o dedi olayları çözmek için polismiş kendisi diye öyle tanıttı.
Kim?
O adam.
Seni arayan adam.
Evet.
Ben polisim mi dedi?
Evet.
Bana da söylemişti onu.
Sonra sen de onu öteki kadına mı?
Dedi olaylarınız var dedi. Ben dedi gördüm dedi. Onun adının numarası var mı dedi.
Verme işte adını söyle. Ben vermiyorum, boyuna veriyor, ben anlamıyorum ki ya.
Evet dedim.
Ha.
Oğlum da konuştu o kişilerle. O adamdan da konuştu. Aynı kelimeye konuştu. Buyurun oğlumu da sorabilirsiniz yani.
Sonra da senden o kadının telefonunu istedi. Sizin evinizde görmüştüm dedi.
Evet, ondan da konuşmuşlar. Beraber. Ona da fotoğraf yollamış.
Telefonunu vermesen o adam o kadına ulaşamazdı. Sen telefonunu vermişsin.
Ben verdim diyorum bak. Verdim diyorum.
Hah, onu söylüyoruz.
Vermedim demiyorum. Verdim diyorum ve ama o da onu aramış. O da fotoğrafını yollamış.
Tamam, o ondan sonrası başka bir şey.
Adama.
Hadi canım. Ay şimdi bir telefon attığımızda bir hanımefendi var. Hanımefendi günaydın.
Günaydın Müge Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum efendim, buyurun.
Ben Fatma Hanım'la ilgili aramıştım da.
Buyurun.
Fatma Hanım'ın söyledikleri külliyen yalan. Bu cinayet işini de biliyor. Çünkü bu Cemal Durmaz'la sevgiliyken tanıştığı çevresindeki dul bayanlarla arkadaşlık edip evine çağırtıp çayını kahvesinin içine uyku apatıp uyutup uygunsuz görüntülerini çekip insanlara şantaj yapan bir bayan.
Hayır. Hiçbir zaman. Yalan söyleme öyle.
Fatma Hanım da bunu kendisi de söylemiştir birebir.
Hayır. Söylemedim.
Sonrasında Cemal Bey bunu bıraktığı için şimdi kardeşinin cesedini aramaya çıktı. 7'de yapmıştı.
Sürekli sürekli isim vermeseniz de hanımefendi desek.
Tamam, o hanımefendiye de aynısını yapmıştı.
Hanımefendi yabancı değil, kızı.
Tamam.
Dünkünün kızı.
Ve başka bayanlara da yapmıştı. Telefon kullanmasını da biliyor Fatma Hanım.
Ben hiçbir zaman öyle uykapı kullanmam. Nasıl oluyor uykapı göster o zaman. Şu diyeyim mi ben o zaman şey yapayım.
Uyku hapı kullanmadınız.
Siz yapıyorsunuz bunu.
Ne kullandınız mesela?
Hayır, ben uykapı hiç kullanmıyorum.
Ne kullanıyorsunuz?
Ben hiçbir şey, benim buyurun şey yapabilirsiniz.
Ya Şekilde bu Cemal'le beraber tuzağa düşüren sensin. Yani kadınlarla ilk bağlantıya geçen.
Kadınlar konuşuyor, konuşmuyor değil. Telefonu veriyordum, konuşuyordu. Benim yanımda konuşmuyordu, dışarıda konuşuyordu Şengül Hoca.
Tamam ama sen de telefonu...
9 Eylül'de de konuştu. Kendisi vermiş telefonu Cemal Durmaz'a.
Tamam da Cemal senden istiyor, yanındaki kadınlara ver diyor. Sen de işte veriyorsun telefonu.
Verdim bak, ben ne diyorum, bir tane bayan.
Ama işte niye veriyorsun? Cemal sana ver de biz de onun diyor üzerinden para kazanalım diyor.
Hayır, o bayan vardı bir tane.
Ya çok kaba bir tabir olacak ama yolunacak kaz arıyorsunuz. Sen gidiyorsun kadınlarla samimi oluyorsun. Ben bununla tanıştım diyorsun. Cemal'e de veriyorsun telefonu.
Ben odadan dışarı çıkmıyorum ki.
Ha bu arada size bir şey söyleyeyim. Cemal nerede diyordum dün. Cemal geçen ay cezaevine girmiş. Dolandırıcılıktan.
Hmm.
Dolandırıcılıktan girmiş gene.
Bilmiyorum.
Ve Rahmi Bey şunu da anlamıyorum. Bak bu laf, lütfen hanımefendi kalsanız şunu da anlamıyorum. Şimdi tamam ceset aranıyor cinayet için de bu adam zaten yok kaç yıldır ortada. Biri de var. Bizim yanımızda tuttuk, vermedik, beslemedik, öldü, bilmem ne falan filan diyen.
Evet.
Nasıl mesela bu kadın dışarıda?
Yani o adam nasıl 6 ay yatıp çıktı? Ha, bu hanımefendi nasıl dışarıda? Ben de bunu anlayamıyorum.
He. Ben de anlamadım.
Anlayamıyorum. Yani bunlar hukuku da değiştirdiler. Adaleti de şaşırttılar. Yani normal şartlarda şu konuşmalar dahi, şu damadın anlatımıyla ilgili konuşma dahi hanımefendinin şu anda burada olmaması lazım.
Hı. Evet.
Yeri başka. Bulunması gereken yer adalet.
Çünkü dedikleri de çıkmış, diş demişler, diş oraya gittik, orası burası yok. Adam da yok, herkes de biliyor işte dayak falan.
Evet. Yani resmen şu anlattıklarınızla kardeşinizin ölümünü beklemişsiniz.
Pardon.
Ölümünü 16 gün siz de göre göre her geçen gün bu adamın ölüme yaklaştığını göre göre sessiz kalmışsınız.
Ölüme sebebiyet.
Bu başlı başına bir suç.
Ölüme sebebiyet değil mi bu?
Gayet tabii.
E tamam sonrasında da ayrıca hani maddi delilse, sonra bu kayıp olan adamın kredi kartı da gene bu Cemal'de çıkıyor.
Evet. Evet. Birçok delil var.
Cep telefonu, çünkü şimdi bu dosya bize daha önce gelmişti.
Anlatılanlar.
Ondan sonra ben o sırada imza atıldığı için savcı şehir dışına çıkmasına izin vermiyordu Fatma Hanım'ın.
Evet.
O yüzden gelememişti falan. Aslında yani bizim daha geçen seneden almak istediğimiz bir konu ama başka imza falan filan problemleri vardı.
Evet.
Kredi kartı var, cep telefonu var, hanımefendinin anlatımları var. Onu doğrulayan damattı, dünürdü, kızıydı, oğluydu.
Damadın ve kızın anlatımı gerçeklere doğru götürüyor olayı.
Yani nasıl o zaman dışarıda?
Yani tevilen, hukuken bir tevilen kabullenme diye bir şey var.
Hı.
Yani direkt kabul etmese de endirekt, dolaylı olarak Anlatılanlara o da kabulleniyor zaten.
Evet. Evet, neden o zaman?
Dolayısıyla suç unsurları olduğu gibi ortada.
Ayrıca o dün bağlanan hanım ki arkadaşları bak hala erkek numaraları falan veriyorlar birbirlerine.
Evet.
O anlatıyor, anneyle konuşmuş, şimdi onun röportajını izleyeceğim. Rahmetli olmuş anneleri. Anne de biliyor öldürüldüğünü, işte bütün bu nereye hangi ovaya gömüldü falan filan hepsi biliniyor.
Siz bu konuda hiç tutuklanmadınız değil mi? Baştan beri.
Hayır, ben yargılandım yani şeyde.
Yargılandın.
Evet, denetlemeye girdim ben.
Bazı insanlar da çok şanslı. Biz burada kedi ezsek gelip alırlar.
Yani ama
Neyse ezmeyelim zaten de.
Nasıl denetleme veriyorlar böyle bir şey anlayamadım.
Ha?
Nasıl denetleme öldü? Yani resmen ölü öldürmüşler. Ölünün başında bekliyorlar.
evet.
Öldüğünü göre göre bekliyorlar.
Hayır, ölmesini beklemişler.
Ölmesini
Ölmeden
Ben niye isteyeyim
beklemişler. Devlet
16 gün.
ölmesini kardeşimi?
bunu, savcı bunu serbest bırakıyor.
Evet.
Böyle bir kanun yok.
Niye isteyeyim Mehmet'in ölmesini? Ben ister miyim kardeşimin ölmesini yani?
Kardeşim 16 gün ölmesini beklemişsiniz resmen. Resmen her geçen gün o adamın rahmetlinin ölüme yaklaştığını göre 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 neticeyi beklemişsiniz.
Telefonlar yok ki elimde. Benim elimde telefonum olsa ben açacağım.
Başka izahı yok bunun.
Ay canım bu adam hiç uyumadı mı?
Hayır, hiç uyumuyor. Oturuyor sabaha kadar oturuyor, gece de oturuyor. Bütün gece.
16 gün hiç uyumadı.
Hayır, hiçbir zaman uyumuyor zaten.
Fotoğrafı nasıl çekti? Hani fotoğrafı
Böyle bir şey
Hayır, dayının
nasıl çekti?
mümkün değil zaten 16 gün bir
sağlığında çektik biz.
Ya o fotoğraflar buraya çıksa da bir görsen ya.
kişinin uyumaması. Böyle bir şey tıbben mümkün olmayan bir konudan bahsediyorsunuz. Bu adam mutlaka ki uyuyacak. Uyuduğu anda siz de çok rahat bir şekilde yardım isterdiniz. Fotoğrafını çekebilecek kadar da
Ama telefon yok elimde. Benim o hepsi de onda. Kardeşim iki tane telefonu var onda.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim.
Benim telefonlarımda.
Sen bu kadar hastalıklı bir kadınsın. Bu oyuna devlet hastaneleri sana çalışıyor maşallah. Bu kadar hastalıklı bir kadınsın. Çanta da hazırlamışsın kardeşinle hastaneye gideceksin. Demek ki o çantanın içine sen ilaçlarını da koydun.
Benim ilaçlarım yoktu ki o anda zaten.
E çok hastaydın, niye ilacın yok?
Hayır, benim o kullandığım haplar zaten belli. Oğlum da biliyor o haplarımı, ilaçlarımı.
Tamam yani hapın var yani sonuçta. O hap da o çantanın içindeydi.
Hayır, ben o haplarımı bile almadım evimde. Oğlum da biliyor o şeyimi.
Ya öyle düzenli kullanılan hap alınmaz mı? Bir yere giderken önce haplarını kalırsın.
Ha ama fıs fıs kullanıyorum yani.
Ha?
Fıs fıs kullanıyordum o zamanlar. Ben bu kadar ilerlememişti benim hastalığım.
Yani çok hastaydın sen.
Hayır, ben o zamanlar bu kadar hasta değildim ben. Şu 2,5 yıldan beri çıktı benim.
Ya o zamanlar dediğin cinayet zamanından önce hastaydın ya, ameliyatlar oldun falan.
Onlarda oldum ama ben şey kullanmıyorum ki.
O zaman öyle beyin tümörü falan yok sende.
Onu bilmiyorum. Var dedi doktor. Oradaki doktorun yalancısıyım ben.
Ya sana bir ilaç verme. Beyin tümörün varsa bir baş ağrın olur.
Hayır, vermedi.
Yok mu senin bir ağrı kesicin?
Hayır, vermedi doktorlar.
E o zaman yok. Baş ağrın var mı senin?
Baş ağrısı oluyor. Sağ tarafımdan baş ağrısı sürekli.
Tamam ben sağını solunu bilmiyorum. Bir ağrı kesicin bile Mi? Tamam, o ilaçlar da yanında değil.
Yok.
Tamam, o da çantanın içinde miydi?
Hayır, orada yoktu zaten. Onları almamıştım ben.
Şimdi siz boşu boşuna gidiyorsunuz hastaneye o zaman.
O
Hayret bir şey
Gitmeyin abi ya.
hastaneye başka amaçlarla gidiyor zaten.
Hayır.
Orayı mesken tutmuş.
Hastaneye git, refakatçi ayarla.
Tabii mesken tutmuş.
Bilmem ne ayarla tabii yani.
Refakatçi ayarlamadım ki ben. Annem geldi kaldı başımda.
Ama bak böyle insanların da bir resmini çekmeleri lazım. Hastanelerin kapısını assınlar, içeri giremez. Ama bak gerçekten şimdi hasta olan da gidiyor sıra almak için uğraşıyor.
Ya bir de doktoru, hemşireyi, orada çalışan sağlık personelini boşu boşuna da meşgul ediyor.
Meşgul ediyor. Evet.
Hayır şimdi çok atipik bir durum olabilir ama.
Zaten bu kadar ağır iş yükü olan bir meslek grubunu.
Evet yani çok atipik bir durumu olabilir ama şimdi beyin tümörü olan bir kişide hiç baş ağrısı olmaz mı?
Yok, o beyin tümörü doğru bir şey değil canım.
Başka
O tamamen uydurdu şimdi.
vatandaşın sırada bekleyen hastaların da hakkına tecavüz ediyor.
Ben doktorun söylediğini diyorum bak. Aydın'daki doktorun söylediğini söylüyorum ben.
Ama şimdi biz Aydın'daki doktora gidip bulamayacağımız için sen şimdi atıyorsun kafadan Aydın'daki doktor bana ne ilaç verdi sana?
Atmıyorum. Ben Turgutlu'da da var beyin cerrahı. O da Aytekin'de var. Onu da söyleyebilirsiniz.
Tamam, ben de şunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü senin eğer bu kadar çok sıkıntın varsa lafımı tamamlayayım da reklama gireyim. Senin o zaman o kardeşini hastaneye götürecektiniz ya güya ama girdiniz Cemal'in evine. O sırada çantan da aşağıda, o çantanın içinde senin ilaçlarının olması lazım ya da el çantanın.
Evet.
Adama da bir yemeğinin içine 3 tane bilmem ne etsen gene belki biraz bayıltıp gene bir imdat diyebilirdin. Ya bir sürü çözüm var. Yani 20 gün o evde kalıyorsunuz ya.
Hayır, benim eşyalarım işte o anda şey yaptım ben.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.